Kim? Jale kim?
Kardeşin Taylan.
Hayır, hayır. Kardeşim saçma sapan şeyler yapar ama karıncayı bile incitemez Jale.
O. Evet o yaptı Erhan. Bak sana yemin ediyorum o yaptı. Ben o ıslığı nerede duysam tanırım. O yaptı. Taylan? Sen...
Hayır. Hayır Jale, Taylan olamaz.
Evet o. Evet Taylan'dı, Taylan yaptı. O ıslığı da sizin önünüzde bana gözdağı vermek için çaldı. Bana inanmak zorundasın, Taylan'dı.
Anne! Anneciğim!
Ben sana mecburum. İnan çok mutlu edeceğim seni. Neden ya? Taylan. Jale kardeşim ya. Jale öz kardeşim.
Biliyorum. Çok zor.
Zor. Çok zor.
Sen iflah olmaz bir geri zekalısın.
Herkes hak ettiğini bulur. Vicdansız. Bunu sakın unutma.
Oo, arabeske de bağladı, çok fena.
Kes şu ıslığı. Sinir olduğumu biliyorsun, kes.
Bak öyle el kol falan yapma, inadına çalarım ha.
Bilmez miyim? Ben de çok iyi biliyorum. Şöyle sana söz veriyorum. Taylan hapse girecek bile olsa kızını bulacağım. Söz veriyorum, kızını bulacağım. Tamam mı?
Ben sana güvenebileceğimi biliyordum. Sen olmasan ben ne yapardım? İyi ki varsın. İyi ki varsın.
Ben seni çok seviyorum Jale. Benim seni unutmam mümkün değil.
Evet.
Gülümsedi diye. Vallahi bravo Arat ya. Muazzam, akıl dolu bir delil bulmuşsun. Hemen gidelim tutuklayalım mı canım?
Sen daha bu delilin kime ait olduğunu bile anlamamışsın. Kimi tutukluyorsun Allah aşkına?
Anlamadım.
Anlamadın işte, ben de onu diyorum. Bak, o gülümseme Taylan'dan değil Erhan'dan şüphelenmeme sebep oldu.
Erhan. Sana her şeyi anlatan Erhan.
Taylan'ın dışında bütün bu olan bitenin arkasında Erhan'ın olma ihtimali de var. Acaba Erhan gerçekten kardeşini korumak için mi bana söylemedi, yoksa başka bir planım vardı?
Vallahi 40 yıl düşünsem Erhan'ı savunacağım aklıma gelmezdi. Adam iyilik timsali gibi bir şey. Polise en çok o yardım etti. Tufan'ın masum olduğunu ilk o söyledi. Hatta senin hayatın tehlikede olduğunu da o söyledi hatırlarsan.
İşte Erhan'dan şüphelenme sebebim tam olarak bu. Bu zamana kadar verdiği bilgiler hep ona yaradı. Doğru anı bekledi, hep sadece bilmemi istediği kadarını söyledi bana.
Tamam ama tesadüf de olabilir yani, değil mi?
Ben tesadüflere inanmam. Bak, sana Erhan'ın iş hayatında nasıl başarılı olduğunu anlatayım. Şimdi Erhan önce bütün rakiplerine dost olarak yanaşır. Sonra onları düşmanlarından kurtarır. Sonra da canlarını okur. Asıl düşmanın Erhan olduğu anlaşıldığında iş işten çoktan geçmiştir.
Ama yine de bunlar sadece bir ihtimal.
İhtimalden fazlası da var.
Neymiş?
Arkadaşının karısına göz koyan heriften her türlü şerefsizliği beklerim ben.
Vay şerefsiz. İyi. Gidip bitirelim şu işi o zaman.
Eyvallah.